Ananı sikeyim bitti. Ulan bu film güzelmiş ha.
Ay neyse.
İşte o efsane araba amına koyayım.
Buyurun benim, bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen, yazık sana bebeğim. Soran olursa bir numarayım. Ufak ufak dağılın, ben Nirvana'yım. Yetişemez ki bana piyasanın alayı.
Ulan bak yine girdik bu deliye ya. Vallahi billahi bak eski YouTube şarkı. Oğlum ne dinlenmiş amına koyayım. altmış altı, elli beş milyon, altmış dokuz milyon.
Rain her yere yazdım, üstünü sildim attım hakkında.
Peki chat, en iyi diss, YouTube diss'i kim neydi peki? Ama bak delikanlı gibi söyleyin. Şu an sevmediğiniz bir YouTuber bile olabilir ama hakkını verin hocam.
Ben hep yanıldım. Ey Enes'im nasılsın?
Berkcan mı?
Berkcan'dır ya, budur.
Kanka bence ee, ben de aynı fikirdeyim Berkcan ama ee, şey de güzeldi bence. O Biziz şarkısı var ya. Bence evet, Evet.
Hashtag biziz.
E, bu Çengel Ekspres, biz gelince sesini kes.
O da Berkcan amına koyayım.
Yusuf'a yeni bir isim bulalım, Rain Man'e e geri vites. Enes'ten prim yap sen ey, yeşil ışık yanar.
Mami de mi? Baturay'ı ben hatırlamıyorum amına koyayım.
Baturay'ınkini hatırlıyor muyum? Hat hatır bilmiyorum ki ama.
Küçük Mami bana diss mi atmış?
Muhammed yorgun çünkü fazlasıyla gelişmiş. Şarkı fazla sana mami, tek bir punch'ım yeter mi? Direnmekten vazgeç, arkana bakmadan kaçacaksın. Beni ben olduğum yerde bile taklit edermiş.
Bir şey söyleyeyim, Baturay bir sonra yayına geldiği zaman dalga geçecek mi Emir? Baturay'ın geldi <laughs> Ha siktir, ha siktir, ha siktir, ha siktir beyler.
Geçelim, geçelim.
Bak neyi unuttunuz bak.
Artık ciddileşelim.
Enes öncelikle senden başlayalım. Bu disle inecek masken vazgeç. Bana özenti deyip çekiyorsun dikkat. Özenti kim? Strike level K. Enes'cim dinle bak, veriyorum akıl. YouTube'u bırak, Twitch'e falan katıl. Üzgünüm bu biraz
Nasıl
Aa, Twitch'e gitti beyler.
Twitch'e mi sallamış burada?
Twitch'e sallamış lan Berk Muhammed.
Kanka ben diss yazmaya başlıyorum.
Neyse.
Gelsin Enes da dalga geçelim.
Neyse.
Dalga geçelim.
Twitch'te olsaydık laf atardık da şu an kickleyim bura.
Ağır oldu ama birazcık Ebru şallıyla takıl. Kaçışın yok merhabalar Baturay'cım. Tam nail'ları çalarak sınırı aştın.
Bu harbi güzel. Ananı sikeyim. Bak şarkıya bak beyler.
Resmi FIFA mı? Alemi.
Ben tek efsane oyun kardeşim.
P E S FIFA.
Sese doğru gelin gençler.
PES candır, gerisi heyecandır. Elin Japonu yapmış işte ki sen kendini kandır. Winning Eleven'la başladı her şey. Vazgeçilmez oyunum Pro Evolution Soccer. Onu bana sana bana hepimize yeter. Bir pes atalım sıkıntım biter. Gazozuna kolasına hiç fark
Oğlum ne kadar eğlenceliymiş lan altı yıl önce amına koyayım. Sanki altı yıl önce her şey bozulmuş gibi bir YouTube'da ya.
etmez, PES bu abi alayına gider.
Oo, bura mı lan o?
FIFA, evet. Heyecandır PES eğer oyunsa FIFA onun kralıdır PES. Arcade, FIFA simülasyon, yenilik dedikleri hepsi birer atmasyon. Futboldan hiç anlamayan Japonların oyunu yıllar
Salak dızcının attığına bakın bana. F G Mervan, F G Muhammed yazmış. Orospu çocuğu Fethullah Gülen F G bir de şaşırma emojisi atmış. Oğlum sen salak mısın amına koyayım?
Bu da, bu da mı tesadüf?
Bu da mı tesadüf beyler?
Lan büyük oyunu çözdüm.
Büyük oyun.
oldu anlamadım
Lan dur Lazali'yi de açacağım. Bir dinleyek amına koyayım. Bir yarısını bir dinleyek ya.
Konami'nin huyunu. Ver ver parayı dönsün toplar. Yüzde dört siyah top. Ha, bol şanslar.
Oo, PES mi FIFA mı alemin kralı? Aa, aa, PES mi FIFA mı?
İşte Brawl Stars bir oyun değil bro.
Kanka bu şarkıya bayılıyorum ya.
Yeah. Şu şarkıyı, şu
O M C yaralı elli üç.
İşte bu.
şarkıyı, bak şu şarkıyı ve beat'i, bak şu şarkıyı ve beat'i Travis Scott çıkarsaydı bir milyar dinlenirdi.
Kanka imparator ya.
Sırf bu adam Türk diye Lazali diye yirmi milyon dinlendi. Bak size bunun garantisini söylüyorum.
Oğlum ben bunu bilmiyorum lan.
Bilmiyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun
Atsana
Ben de bilmiyorum.
ya?
cidden bilmiyorum bu arada.
Aç dinle.
Kanka benim her her yayında var Brawl Stars oynadığımda.
Hatırlarsın.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa show.
Bas baba kas.
on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana
Bu şarkı ağır taştır Hobbitamo, altında kalırsın öyle söyleyeyim sana.
korkuyu saldım. Korkmadım kim.
<laughs> Oğlum bak Baturay ağır bu arada.
Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin. Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry. Hadi dans edin benim için.
Noli.
Sırtım ağrıyor.
Biz nereye düştük?
Teyze özür dilerim.
Oğlum Kaya Giray'ın sesi harbi güzel de Kaya Giray ne yapıyor amına koyayım en son bir... Ne yapıyor Kaya?
Çıkarmış.
Kamera
Ananı sikeyim, altmış iki milyon mu?
Aa, bu şarkı çok iyi ama.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla. Sanırım çok sonra yürüdüm kalbimde koca bir yasla.
Abi Kaya Giray e, şarkı çıkarmıyor chat. Bulamazsın diye çıkarmış en son iki yıl önce. Ne iş? Bu şarkı bunun muymuş mu? Nasıl yani? <laughs>
Aç bulamazsın da be aç.
Oğlum, Nerede? Bunu bilmiyorum bak.
Oradan.
Bunu dinlemedim harbiden.
Ben de, Bunu ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Kalbimin içine deliyorlar yine, deliyorlar yine, deliyorlar yine. Beni deniyorlar ama bilmiyorlar, boş verdim bile. İçimi bilmiyorlar, beni bilmiyorlar, benim silmiyor hiçbir şey. Unutamıyorum bana yapılanlar.
Kanka Kaya Giray yapıyormuş bu arada bu işi ha.
Oğlum Kaya Giray niye bırakmış adam şu anki Semih Cenk olurdu amına.
Sem- Semih, Semih Cenk gibi adam lan.
Vallahi billahi.
Neyse. Bulamazsın, bulamazsın. Arasam bile göremez.
Vallahi Kaya Giray geri dön. Siz niye aç dediniz ya chat? Şunlara bak. Harbi eski YouTube'a döndük bir anda. Oha Ayaz üç yıl olmuş amına.
Level- Level C beş baba.
Aa, okul, Okullar açıldı, okullar açıldı. Başak Karahan kanka.
Kanka, okullar açıldı çok cringe bu arada. Bak ben zamanında...
Lütfen lütfen bir.
Bak,
kanka on saniye bakalım. lütfen.
Kanka Rayman Lil B G var bak, hashtag biziz.
Bak, Ben zamanında cringe olmuştum bunda bak o derece.
Kanka, Lütfen lütfen.
Okul neden açıldı? Bak çok sıkıldım.
Çok sıkıldım.
Sivilcem çıktı. Tatil ne çabuk bitti. Hevesim gitti. Hoca çok ciddi.
Şu şarkıyı eşlik edenleri banlasanız cidden.
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya
Siz şunu hatırlıyorsunuz mu?
Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
Hatta buradan e, birisi sanırım e, vefat etmişti. Ben onu çok dinliyordum böyle. Şarkıları vardı mezarlık yetmeleri diye. Emre Özkan. Oğlum adam e, kimle? Zamanının arabesk rap yapanları kim vardı ya? Böyle bağırıyordu sürekli.
Dikkat.
D J biri, biriyle kapış... Diss atıyor birbirlerine amına
Ma Marka Tony, Tefen Kardo o mu?
Tam D J dikkat işte.
D J dikkat değildi kanka.
Arsız bela.
Arsız belayla kapışıyordu adam. <laughs>
Bir hafta kaldı la yine sınav var.
Allah rahmet eylesin.
Bir anda optik gördüm sıramda. Babamla ilişkim olacak aramda.
Kanka.
Pirinçle lokumla
Efendim.
Bu sınav muhabbetin en iyisi budur kanka.
Hayır, bence en iyisi budur bro.
Okunmaz inanma.
Evet, Ö S Y B götümü ye. Götümü ye.
Götümü Götümü.
Y B J aç ne kanka? Y B J
Götümü.
Götümü.
Kanka açman lazım. Bak bak,
Oğlum bu arada en iyisi o amına koyayım.
Dur ne?
En iyisi bu kanka.
Y B C'de Brawl Stars kanalı işte.
Abi bak ben Brawl Stars kanalında sadece Laz Ali'yi biliyorum. O dönemde ben bu dönemde yokum ben. Hangi şarkısı?
Yani şey mi yani? Laz oyun oynay.
Hangisi ama yani o?
Kanka hiç fark etmez bir tanesi. Hepsi şarkı işi.
Kanka sana
Efsane, efsane bir şarkı
Eray yayın özeli attım bak. En iyi sınav şarkısı bu bak. bak, yarışmaz.
Evet oğlum en iyisi amına
Aa,
Benim abim üniversiteye çalışırken dinliyordu bunu bunu dinliyordu. Tıpı kazandı sonra.
Ben sen bunu biliyor musun?
Gece gündüz çalıştım kazanabilmek için sınavı.
Evet diyorum ya oğlum, diyorum.
Oğlum ben dokuz yaşında falan diyordum.
Evet ben yoktum galiba.
Şey söyleyeceğim size.
Ver bakayım abi.
Nakaratını Kanka
Bu ne oğlum?
Kapattığı yere bak.
Kanka ya.
Sen yerinde dur.
Buyurun diyelim. Bir şey mi diyelim? Siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bir... Has siktir. Has siktir. Biri ne yazdı? Chat. Has siktir.
Hayır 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 hayır. Dislike attım. Dislike attım.
Hayır hayır hayır.
Like attım. Ha yok.
Neydi, bonbon muydu? Patlat mıydı?
Zula şarkısı ha beyler, ne iş?
Full cephane zulamda, aklıma yatmıyor kurallar. Nişan aldım tam kafandan, taktik maktik yok baba bam bam. Full cephane zulamda, aklıma yatmıyor kurallar. Bak nişan aldım.
Ya ama en iyi şarkısı da bu. Duygu Köseoğlu yılbaşı şarkısını bilir misiniz hocam?
Evet.
Yeni yıl sana, yeni yıl bana,
yeni yıl bize.
İhtiyacın var, düşüncelerin her yanı.
Efendim.
Kanka bir anda koltuğa izlesene, olay çıksın kanka.
Neyi izleyeyim?
Kanka Duygu Köseoğlu'nun bunu görme ihtimali var mı?
Koltuğa izle. Hayır, yok mu?
Yok kanka, ben kadını yedi buçuk yıl
Drama çıkardı ya.
Orkun Işıtmak Ece Seçkin şarkısını açar mısın? Orkun Işıtmak o şarkıda küfür ediyordu değil mi lan chat?
Yorumları okuyorum ki şarkısı değil miydi o ya?
Ece ne amına koyayım ya?
Eçe, Eçe Seçkin.
Yorumlarla şarkı üç. Birinci de Shape of You yapmıştım. İkinci de Starboy yapmıştım. Geldim.
Hoş bulduk.
Ya çok güzel. Senin de senin.
Orkun.
Bence bana göre en, şey Orkun Işıtmak'ın prime zamanları bu. Bana göre. Benim düşüncem bu.
Ay, ben mi?
Edin artık.
Aman tanrım.
Baba hadi ya. Abi bunu bu bak ben bu versiyonu dinleyemiyorum chat. Bir açabilir miyim istediğimi? Heh. Şu. Ben böyleyim, buradayım baba.
Yasaklanan
Bu değildi bu.
Your hand amca.
üç milyon abone gelsin bu neyin
Amca.
Oğlum subliminal bu değildi amına koyayım ya.
Norgun babak Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yok.
Bir sana kafiye olsun, teşekkürler.
Oğlum bu değil amına koyayım benimki. Be- benim dinlediğim bu değildi.
Eray şey vardı, hatırlıyor musun? Ümidi'nin şarkısı vardı. The Babo.
Abi bana göte parmak verin ya. Ya o da yanlış anlaşılmasın da şimdi.
N- Nasıl?
Bu muydu?
Yasaklanan Tirvişon reklamı galiba.
Götünü güldüğün
He bu amına koyayım.
Parmak sokakta mastürbasyon yap.
He. Bu baba ben ben buradayım amına koyayım. O neydi? Ne izledik lan biz biraz önce?
Abi iki dakika gittim geldim, buraya nasıl geldiniz ya?
Allah Allah. Abi bir şey söyleyeceğim. Biz harbiden Enes Batur'dan başlayıp Orkun Işıtmak göte parmak videosuna nereden geldik amına koyayım ya kanka?
Ümidi, Ümidi.
Ümidi.
The Babo.
Ha siktir.
Bir dakika. Ümidi nerede? Ümidi!
Bu değil oğlum.
Hey, mein Name ist The Babo Man, the best in the world oğlum.
Oğlum bu değil. Bu amına koyayım.
Wir spielen immer FIFA, damals gab's nicht mal P E S. P E S ist kein Spiel, das macht nur Stress. FIFA ist das beste Spiel, spielt los, yes!
Orkun Işıtmak bir ara albüm çıkarmıştı. Bak onu bekle, sildim acaba ya?
Yok, duruyor hala.
Kanka çok kötüydü bu arada.
Kornet değil mi? Kornet'le anlaşmalıydı galiba.
Ama burada müziği falan kendisi yapıyordu oğlum. Piyano falan öğrendi adam.
Evet ama yani kötüydü yani.
Bakışını baş başa kaldık mı tamam. Ne yaptın bana, nefesimi kesiyor o havan. Gördüm o bakışını baş başa kaldığımız an.
İyi miydi? Lan oğlum şunu aynısını çakal çıkarsa anasını <laughs> sikersiniz amına koyayım. E hayır ya.
Ama oğlum adam YouTuber, o şarkıcı amına koyayım, fark var.
Ya tamam da ya bence ya bence kötüydü baba.
Eray sıra sende kanka bu arada.
Ben beğenmiyordum yani. Şimdi <laughs> beğenmedim.
Sıra sende. Şarkı sırası sende.
Ne bende?
Lan. Evet,
Aa bu ne?
Şarkı sırası.
Ha.
Oo, bu da var lan, doğru.
Ay. Orkun Işıtmak iki bin on yedi. Şarkı şarkı yapıyorum. Diri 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 diri.
Bu iyi, bu iyi.
Si en sevdiğim gün bugün pazartesi.
Boy var, post var ama ben mutsuzum.
Efe ile Berkcan'ın Rockstar da çok iyiydi de kaldırıldı.
Rockstar hatırlıyor musun? Yok, kaldırıldı.
Bulacağım uygun birini illa.
Bu arada her şeyin başlangıcı da şu amına koyayım. Hatta zaten olayı da biliyorsunuz.
Evet, Logan Paul şey, Jake.
Evet.
I made one phone call.
Oğlum sevgilisi falan Çok iyi.
same house as you. Same cars too. It's really not that hard.
Ama bu şarkı güzeldi. Ben bunu normal hayatımda bile dinliyordum bak.
Oh, hey, Way, welcome to the top, little brother.
Aa, iyice gidiyor.
Aa, iyi.
But let's not forget how you got here.
İzle şimdi. Aa.
Little brother Jakey try to roast me? What?
Sonra bak arkadaşlar olayı anlatıyorum. Böyle bir furya çıkıyor yurt dışında.
Sonra Enes Batur kafa hareketini çalıyor.
Kafa hareketini çalıyor.
Sonra herkes dalga geçiyor.
Eee o. Oğlum niye donuyor video?
Hey yo, size bir şey göstereceğim. Arkama baksanıza. Bu kimin arabası, tanıdınız mı? Arkamda dört tanesi daha var. Pek zor olmadı. Bana kaliteden bahsetmeyin. Siz bir haftada yapmıştınız değil mi?
Bak. Bak bu hareket.
Little brother,
Başta mıydı?
Brother, Feels good, huh?
Evet, evet.
But let's not forget how you got here. Little
Buradan sonra gidiyor amına koyayım. Ondan sonra bu adamı dalga geçiriyor. Sonra Rayman versus Zar oluyor. Niye şarkı çıkartıyor amına koyayım ama güzel oluyor bu.
Hayır lan.
Çok iyiydi ya.
Çıkmıyor mu YouTube, YouTuber arasında ya?
He? Hayır. Ne?
İlk biziz, ilk biziz çıkmıyor mu Rayman'le B G?
Öyle mi? Hayır. Enes
Rayman, Rayman B G.
Evet, evet, hayır, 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 biziz çıkıyor, biziz bundan sonra.
Hayır oğlum, Enes Batur çıkartıyor amına koyayım.
Bizden sonra çıkıyor. Hayır hayır, biziz çıkıyor.
İlk Enes Batur Despacito diye biliyorum.
Sonra oğlum sonra.
Bak mesela, Ben mesela bunu normal dinliyordum mesela. Bu da güzeldi bence.
Fark atanlarız ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor.
Ne güzelmiş lan o zamanlar. Vay amına Aklıma geldi
Yolda kaldınız ve yok şansınız. Anladık
Bu arada bu disleri Berkcan aldı, ben söyleyeyim.
Ama bu dislerde Berkcan kazandı bence de.
Atanlarız ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız.
Siz şunu hatırlıyorsunuz mu?
Evet.
Evet lan.
Hatırlıyorum.
Merdivenle inerken
Yandım şarkı çok iyi ya. Aşkın zehir olsa bir gram dokunmaz. Mecnun olduk yollarında, çöllerindeyiz.
Bunun beat'i çalıntı, öyle bir şey mi vardı lan bunda?
Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz.
İnan inan bu kapıyı aç.
Level bir Rayman.
İnan hep devam bizde adını haykıran. Nizam intizamla zıpla yerinde durma lan. Bir lacivert bir kırmızıyla her yer.
Aa, çok iyi oğlum.
Ananı sikeyim, kapattım.
Her şeyi kapattı amına koyayım.
Klibi çok iyi oğlum bunun.
Bu da güzeldi abi.
Boş. Ya klip derken.
Omuncem eyvallah beş abonelik için dostum.
Akbilim boş, dolduramıyorum, nakitim yok, vakitim yok. Girmem lazım Beylikdüzü'ne ama benim de zaten hiç
Burada Efe Uygaç'ın tipini hatırlıyorsunuz mu? Bak
kaçak giderken görevden de hiç yedim mi yok. Yerime de basan olmadı akbilim ama istemem zaten lüzumu da yok. Yok yok benim akbilim. Nasıl gideceğim eve Allah
burada, burada en harika adam Efe Uygaç bu arada.
Minibüs dolmuş ya da Taksim'e ama hiçbirinde geç.
Asiktir, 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 asiktir.
Kanka. Green screen Efe Uygaç hatırladı mı?
Geçmiyor ki benim akbilim. Senin akbilin aylık gibi ama yerime de bassan olmaz değil mi? Dolmaz değil mi? Dolmaz. Dolmaz değil mi? Akbilim bu.
Abi Efe Uygaç'ın Rockstar vardı bir de.
Kanka Rockstar evet.
Kaldırıldı işte o ya.
Var bak orada işte.
Bana ne baba, teliften kaldırdı. Zamanında atmışlar. Bunu da kaldırsaydınız amına koyayım.
Evet.
Efendim.
Ne oldu?
Efendim.
Kime efendim diyorsun lan?
Seslendi.
Eray dedi amına koyayım söyle.
Hayır devam et ya.
Hayır abi fucking fucking Rockstar dedi.
Ha, pardon hocam. Ben kafayı yedim o zaman.
Delirdi.
Efe Uygaç'ın yeri nerede burada?
Enes abi keşke.
Elanur Bela oğlum, Elanur Bela yeni amına koyayım chat ya.
Yeni mi?
dört yıl mı? Hadi.
Evet,
Yenisi oğlum.
Yapma be. Yapma
iki bin on sekiz, on dokuz.
Aha, geldi o video.
A F K. Sikmiş.
Bu niye silindi lan?
Bu ne zaman oldu?
Gözümü bir açtım kontra sikmiş, kahvaltı ettim yine beni sikmiş, sesini tanımadım sensi de sikti.
Geçen yıl,
Hepsi de sikmiş, bici bici ezel instada sikti, rapçilerim bana kalkıyor sikti. Evimden çıktım sızlıyor kalçam, çok siktiler ya kalmadı derman bakmıyor. Köpeklerim de karımda yüzüm kalkmıyor yerden utançtan kontra sikmiş. <laughs> Ne yapacağım şimdi?
Oğlum bu ye- ben böyle bir şey hatırlamıyorum amına koyayım. Niye?
Nasıl oğlum?
Abi hayırdır?
Kontra cevap veriyor.
Allah Allah.
Kontra sikmiş.
Abi yapma.
Kontra, kontra sert sikmiş.
Abi.
Vallahi.
Vallahi abi gel.
Eyvallah. Çok kötü sikti be abi.
Gel abi.
Şarkı sonuna başlıyor ya, izleyelim. iki dakika zaten.
Aşağılık rapçiler hepsi lafta. Her şarkı çıkaran beni bir tartar. Sözleri sen mi yazıyorsun emin bile değilim. Ufak sik fısıltısı kontra. Kattan iki üç eleştiri duysan ağlayacaksın ve sesin cırtlak. Kulağımı siker o ufak sikin anca afaki lafım ve beyninde A F K. Ağzına alırsan ismimi eline alırsın. Kendini
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ahmet abi yemin ederim çoğu rapçiden daha güzel söylüyor. Yemin ederim bak, bunu abartıyorsam orospuyum.
Sikerim o rüyadan uyanırsın. Değerli iki kelime konuş çık karşıma belki arınırsın. Şarkın dinlenmeyince adımı anar yeniden tanınırsın.
Kontranın cevabına da baksana kanka.
Bakayım.
Girmişken.
Gelmiş o da zaten.
Şarkı nasıl iki milyon oğlum?
Bu mu önce oluyor yoksa diğeri mi?
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama yirmi senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şeyi. Bana geliyor bırakıp otuz biri bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden otuzumda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşa ama sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay?
Bak.
Jaho are you okay? Okay Jaho.
Sana diyor abi.
Jaho are you okay? Jaho are you okay?
Arkadaşlar biraz sonra açacağım şarkı YouTube aleminin gelmiş bak geçmiş en iyi şarkısını açacağım.
Allah Allah.
En iyi bu YouTuber'ların arasında yapılmış şarkıyı açacağım. Hazır mısınız?
Kanka
Öte yeme götümü ye.
Bak ekranı kapatıyorum. Ses geldiği anda ben de size klibi veriyorum. Hazır mısınız?
Önce bilmeye çalışsın chat.